Evet dostlar. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Evet, şimdi burada yemeğimizi yedik. Çayımızı da içiyoruz. Bu arada işimizi de aksatmıyoruz. Size bu su kaynayacak. Köpeklerime yapmam gereken yalı böyle yapıyorum işte. Evet dostlar, bu mısırını gördüğünüz gibi bunu suyla bu hale getirdim. İçinde topul kalmayacak. Bu arada yani bu yal yapımı. Köpeklerimize bunu yediriyoruz, mısırını. Ekmek katıyoruz buna. Mısırın zaten ne kadar iyi bir, gayet sağlıklı, güzel bir bitki olduğunu biliyorsunuzdur inşallah. İşte böyle. Bunu böyle karıştıracağız su kaynayana kadar. Dibine çökmeyecek, topul olmayacak. Böyle tam kıvamını tutturacağız inşallah. Ama arkadaşlar su kaynamadan koyarsak yalımız iyi olmaz. Bu arada biz yal diyoruz ama bazı yerlerde bunu helle diyorlar arkadaşlar. Şaşırmayın. Yapmak isteyen olursa soruları açayım. Yoruma bırakabilir anlamadığı kısmı. Ben size daha açık anlatırım. Evet dostlar, suyumuz da kaynadı. Şimdi son aşamaya geçelim. Şöyle. Burada kalsın. İşte böyle. Bunu buna ilave edeceğiz. Dibini de böyle bir güzelce alalım. Bir dakika arkadaşlar. Duydunuz değil mi tıkırtıyı? Kaynamaya başladı. Ama daha bitmedi iş. Bir dakika, burada bir pislik kalmış. Bunu da buradan aldık. Evet dostlar. Bunu böyle karıştıracağız. Bir süre karıştıracağız dibine yanmasın diye.
Daha sonra bu koyulacak. Koyulunca kaynamış olacak normal olarak. Kaynadığı zaman bunu alacağız. Bunu buradan indireceğiz. Evet dostlar. Yalımız da tamam. İşte bu kıvamı alacak. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir de şöyle göstereyim. Bir dakika. Bak. Oldu çorba gibi.